Asel Elif ne yaptın? Uyudun mu sen yine babacığım, ne yapıyorsun? Ne ara uyudun sen? Abur cuburlar verdim, yememişsin. Oyuncakların hepsini toplamış arkadaşlar. Hepsini toplamış bakın. Renkli çubukları da toplamış. Oyuncakları, bebeklerini toplamış. Ama bir tane bebeğini almış buraya yatmış. Ha, şaşkın çocuk hemen uyumuş. Yorulursun tabii. Yoruluyorsun, zıplıyorsun, zıplıyorsun, zıplıyorsun evin içinde. Hemen uyursun tabii. Babacığım ne oldu, su mu istiyorsun? Asel Elif su mu istiyorsun babacığım? Asel Elif babacığım su vereyim mi sana? Asel. Su vereyim mi babacığım? Asel Elif. Asel Elif. Babacığım nereye gidiyorsun? Pencereye doğru mu gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oldu? Asel. Asel. Çocuk beni duymuyor. Şaşkın çocuk beni duymuyor. Pencereden parka mı bakıyorsun? Parkta çocuklar yok ki babacığım. Bak park bomboş. Havalar soğuk. Asel. Ne istiyorsun anlamıyorum ki. Su vereyim mi babacığım? Asel Elif su vereyim mi? Kızım su vereyim mi sana? Ne istiyorsun? Hadi gel su vereyim. Susadın sen herhalde. Rıfkı'nın yanına geldi. Ne yapıyor bu? Rıfkı'yı seviyor. Asel Elif ama gözleri hala kapalı. Rıfkı ne yapıyor bu? Rıfkı ne yapıyor bu? Asel Elif ne yapıyorsun sen? Aa, beni korkutmaya başladı şimdi. Bu çocuk niye böyle yapıyor? Rıfkı da uyuyordu, uyandı şimdi. Asel Elif de uyuyor. Geri uyudu. Rıfkı'nın yanında geri uyudu Asel Elif. Gözleri kapalı. Ne yapıyorsun sen babacığım? Rıfkı. Rıfkı seni kokluyor Asel Elif. <laughs> Şaşkın Rıfkı seni kokluyor bu. Rıfkı. Rıfkı. Abla ne yapıyor Rıfkı? Abla ne yapıyor Rıfkı? Asel Elif. Babacığım uyandıracağım bu çocuğu ben. Uyandırmam lazım. Asel Elif uyan. Asel Elif uyan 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 artık uyan. Rıfkı. Gözleri de kapalı. Rıfkı ne yapıyor bu? Asel Elif. Morları giymiş, ne yapıyor bu? <laughs> Rıfkı hala kokluyor. Ne? Gözleri hala kapalı. Ayakta uyuyor resmen. Uyur gezer mi oldun sen? Düşeceksin, ne yapıyorsun? Asel Elif düşeceksin, ne yapıyorsun? Düşüyordun neredeyse. Düşecek, bir tarafını acıtacaktın, ne yapıyorsun sen? Asel Elif. Asel Elif. Kanepeye çıkma, düşersin. Hayır hayır düşüyorsun. Asel Elif düşüyordun neredeyse. Bir tarafını acıtacaksın, yapma. Kanepelerin üstünde geziyor bu çocuk, yapma. Asel Elif zıplıyor. Zıplıyor bu şaşkın çocuk. Ne yapmamız lazım? Hemen, hemen annesini çağırayım, annesi bunu uyandırır. Annesi bunu nasıl uyandıracağını biliyor. Yüzüne su dökecek. Kesin su dökecek annesi. Anneni çağırayım mı? Yüzüne su döker bak. Annesi. Yasemin çabuk gel. Yasemin çabuk gelmen lazım. Uyuyor bu. Asel Elif. Tekrar kedinin yanına gidiyor. Ne yapıyorsun sen? Şaşkın kedi, o da bakıyor sana. Kedi. Rıfkı. Asel Elif gözlerin yarım açıldı. Koltukta iner misin? Düşeceksin Asel Elif. Asel Elif uyuyor musun şu an? Asel uyandın mı? Asel uyandın mı? Tamam arkadaşlar uyandı. Babacığım uyuyor muydun az önce?
Geri uyuyacağım ya.
Ne oldu Asel? Beni duyuyor musun şu an babacığım?
Durmuyorum.
Babacığım sen az önce uyandın, koltukların üstünde gezdin. Sonra Rıfkı'nın yanına gittin, Rıfkı'ya sarıldın. İyi misin sen? Rüyanda bir şey mi gördün?
Yıfkırı kokladın mı yıfkırı?
Evet, Rıfkı seni kokluyordu, sen Rıfkı'yı kokladın. Sen şimdi iyi misin?
Ya burası gibi.
Rüyanda ne gördün? Bir şey mi gördün rüyanda?
Bir şey koyuyorum ben geri uyuyacağım ya. Baba bunların hepsi yalan.
Rüya, yalan derken rüya mı? Babacığım rüya değildi, ben gördüm.
Yalan değil, yalan yalan.
Babacığım ben gördüm ben. Ben gördüm seni. Arkadaşlarınla bir saat seni izledik. Ne yapıyorsun sen? Yine kalktı. Yine kalktı, televizyona gidiyor. Ne yapacak? Televizyon içine mi girecek? Babacığım düşecek. Hayır. Hayır. Oradan düşersin, hayır. Sakın. Sakın kızım, oradan düşersin. Gel buraya. Gel buraya, televizyonu kırdın neredeyse. Asel Elif. Hayır buraya çıkma, burada taşlar var lütfen. Bak bu köşesine vurursun kafanı. İn aşağıya. Bebek Asel Elif ne yapıyorsun? Kafanı vuracaksın. İn aşağıya. Hoplama hoplama. Düşüyorsun neredeyse. Asel Elif yapma. Asel Elif. Bak baba sözü dinlemiyorsun. Anneni çağırayım mı? Anneni çağırayım mı? Anneni çağırmamı istiyor musun? Seni bu ya... Ne yapıyorsun? Çalışma masasını kucağına alıyor. Ne yapıyor? Bebeğini almış. Spor mu yapıyorsun uyurken? Ne yapıyorsun? Asel Elif ne yapıyorsun? Spor mu yapıyorsun sen? Şaşkın çocuk spor yapıyor bu. Bak çalışma masasını aldı. Ne bu? Niloya mu? Niloya çalışma masasını aldı. Ne yapıyorsun? Asel Elif. Şaşkın çocuk ne yapıyorsun? Aa, hemen annesini çağırmam lazım. Ben gidiyorum arkadaşlar. Hemen annesini çağıracağım, tamam mı? Asel kendine geldin mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, beni dinle. İyi misin şu an?
Baba ya, derslerimi çalışmaya gideyim mi?
Sen rüyanda ders mi çalışıyordun?
Hayır.
Ya ne yapıyordun rüya?
Boyama yapayım şimdi. Ondan sonra burada derslerimi çalışayım.
Sen uyur Asel Elif. Sen az önce uyur gezer oldun biliyor musun? Bana bak, bana bak.
Baba yalan bunların hepsi. Dedim ya sana.
Babacım bana bak. Bana bakar mısın? Babacım sen az önce uyur gezerdin. Yalan değil, ben gördüm. Ben gördüm, arkadaşların gördü. Hepimiz seni izledik. Kanepeye çıktın, kanepenin üstüne atladın. Gittin Rıfkı'ya sarıldın. Rıfkı'yı kokladın. Asel Elif kendine gel artık babacım. Ben korkuyorum artık, kaçacağım. Asel biraz daha devam edersen kaçacağım ben. Babacım tamam. Ben artık korkuyorum. Gelme benim üstüme. Gelme benim üstüme, kaçıyorum ben. Gelme benim üstüme sakın. Sakın gelme dedim, ben korkuyorum artık. Süper kahramanlar artık şehirde gezmeye başlamıştı. Ama Asel Elif'in babası çok merak ettiği bir şey vardı. Kim bu süper kahramanlar? Bu maskenin altındaki yüzler kimlerdi?
Ben Spiderman'im.
Ya kimsin sen? Evimizin içinde ne arıyorsun? Maske takmışsın. Biz seni tanımıyoruz. Benim kızım nerede? Çabuk bana onu bul.
Bulamam.
Of, nerede benim kızım? Kızımı çok acil bulmam lazım. Evin içinde her yerde maskeliler var. Gidin başkasına sorayım. Ha? Ya burada da bir maskeli var. Sen kimsin? Benim kızım nerede? Gitme.
Bilmiyorum.
Ya benim kızımı bulmam lazım. Herkes maske takmış bizim evin içinde. Of, o zaman gideyim de şu en iyisi şu oyuncakların olduğu yere bakmam lazım. Ya of, burada da var bir tane. Sen kimsin? Hırsız mısın sen? Joker misin? Kızım nerede benim? Ben sabahtan beri kızımı arıyorum ama evde bir sürü süper kahraman var arkadaşlar. Kızımı bulamıyorum galiba. Bulamayacağım ben kızımı. Gidip şu tarafa bakacağım. Of. İnanamıyorum, burada da bir süper kahraman. Sen kimsin?
Ben Batman. Sen kimi arıyorsun?
Ben kızımı arıyorum. Onu saatlerdir arıyorum, bulamıyorum ama. Nerede kızım benim? Sen biliyor musun?
Benim örümcek adam arkadaşım bulabilir.
O da bilmiyormuş. Örümcek adama sordum. Hulk'a da sordum. Maskeli hırsıza bile sordum. Ama bilmiyorlar. Kızımın nerede olduğunu bulamıyorum.
O biliyor.
O zaman git.
O bilmiyor ama ben ona söylerim.
Hello Neighbor biliyor mudur?
Bilmiyorum.
Tamam, son çare Hello Neighbor'ı da soracağım. Gidip de bari Hello Neighbor'a sorayım. Ha? Sen ne çabuk geldin buraya.
Kızımın yerini ben biliyorum.
Hello Neighbor, herkese sordum. Kimse bilmiyor. Batman bilmiyor. Superman bilmiyor. Örümcek Adam bilmiyor. Maskeli hırsız.
Baba ben de.
Ne? Asel, maskenin altındaki sen miydin?
Evet, hepsi.
Babacığım, hepsi sen miydin? Evimizdeki maskeliler sen mi çıktın gerçekten? Ya ben de sabahtan beri diyorum benim kızım nerede nerede, maskeliler hep evin içinde geziyor ama kızım yok. Of kızım ya, beni çok korkuttun.